어, 가깝게는 어, 육이오 한국전쟁 때 한국에 와서 같이 피를 흘리고 싸웠기 때문에 에, 혈맹이라고 이렇게 얘기를 합니다.
Yakın olarak düşünürsek e, Kore Savaşı'nda Türk askerleri buraya gelip Kore Savaşı'nda destek olmuşlardı. O, o yüzden kan kardeşi olarak da adlandırabiliriz.
네 개 나라가 어느 나라인지 아세요?
Dört ülkenin hangi ülke olduğunu biliyor musunuz?
예. 네 개 나라 중에 한 나라는 투르키예입니다.
Dört ülke içerisinde birincisi, biri, bir tanesi Türkiye
예. 또 한 나라는 어, 미국입니다.
e, ve diğer bir ülke Amerika.
물론 모든 분야에 다 전문가가 될 수는 없지만은 그래도 애터미 회장을 하려고 그러면은 전문가들하고 대화할 수 있을 정도는 돼야 된다 하는 거예요.
Tabii ki her alanda uzman olamayabilirim ama e, en azından burada çalışan kişilerle konuşabilecek kadar bilgi sahibi olmam gerekiyor.
더구나 네트워크 마케팅 회사의 회장을 하려고 하면은 수당 체계에 대해서 잘 알아야 됩니다. 제가 애터미 수당 체계를 만든 사람입니다.
E, ve burada network marketing e, şirketinin sahibi olmak için e, kazanç e, da, kazanca dair de iyi bilgi sahibi olmam gerekiyor. Kazanç planını ben yaptım zaten.
예. 그리고 어, 착해야 됩니다.
Ayrıca iyi olmam gerekiyor.
예, 제가 착하지 않습니까?
Ben iyiyim değil mi? <laughs>
예.
Merhaba arkadaşlar, Akşemsettin Kocabaş ben. Sizlere e, Güney Kore'den Vizyon Hall'dan sesleniyorum. yedi bin kişilik seminer salonundan sesleniyorum. Dünyanın birçok noktasından insanlar kalkıp bu seminer için buraya geldiler. Bir haftadır Güney Kore'deyiz. Şirketin fabrikalarını gezdik, şirket sahibiyle tanıştık, yöneticilerle tanıştık. Bu enfes turu sizlerin de yapmasını öneriyorum. Bir sonraki promosyonda hep beraber tekrar Kore'de görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhabalar, ben Atomy Türkiye'den Sharon Master Zafer Çelik. Şu an Güney Kore'de merkez binadayız. Ee, salonda inanılmaz bir enerji var. Ben hayatımda böyle bir kalabalık görmedim. yedi bin kişilik salon, üstler, altlar, her taraf dolu. Muhteşem, heyecanlıyım.
Merhabalar, Ali Yenisar ben. Yıllar değişince değişen sadece tarihler oluyor. Onun için iki bin yirmi üç yılında hayatımızı değiştirmek uğruna sadece tarihleri değil, faaliyetlerimizi, eylemlerimizi değiştirmemiz ve eylemlerimizi, faaliyetlerimizi değiştirip hayatımızı değiştirdiğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Atomy Success Academy Kore iki bin yirmi ikiden herkese sevgiler. Muhteşem bir organizasyonda, muhteşem duygularla işimizi nasıl geliştireceğimizi öğreneceğiz. Motivasyonumuz büyük. Türkiye büyük organizasyonlara imza atacak ve burada daha fazla kişiyle yerini alacak.
Всем привет! Меня зовут Алла. Я приехала из Турции, с города Газиантеп. Полтора года назад я сказала сама себе, что я приеду в Корею, я поднимусь на эту сцену и подниму турецкий флаг. Всех поздравляю с наступающим! Спасибо!
Merhaba arkadaşlar. Bu muhteşem ortamda olmaktan, Türkiye'yi temsil ediyor olmaktan çok mutluyuz, gururluyuz. Atomy ile hedeflerimizi büyüttük. İlerisi için çok umutlarımız var, çok güzel günler bizi bekliyor. Umarım hep beraber burada olacağımız günleri göreceğiz.
Success Tour'una katılmak benim için çok önemli. Daha gelmeden önce bu kadar artılarımın olacağı, benim daha bir olumlu bakacağım, daha ileri gide, gitmek için çabalayacağım konusunda e, güzel güzel e, anılar oldu. Şirket kurucumuz Hanji Park'ın ve Güney Kore üst liderlerimizle tanışmak e, bizim için çok önemli oldu. Onların e, mütevazi davranışları, saygılı davranışları ve herkese eşit değer vermeleri benim için çok önemliydi.
Merhaba, ben Evren Doğan. Burada olmaktan sonsuz mutluyum. Atomy'yi kendi memleketinde gelip görmek, tanımak benim için ayrıca bir tecrübe, ayrıca bir deneyim oldu. Ayrıca bizi çok güzel karşıladılar, çok güzel ağırladılar. Her şey için sonsuz teşekkürler ediyorum.
Herkese merhabalar, ben Diamond Master Sinan Yıldız. Bu bizim için çok süper bir deneyim oldu. Şirketi yerinde gördük, üretim yerlerini yerinde gördük. Çalışmış olduğumuz Atomy firmasının gerçekten prensiplerine sımsıkı sarılıp disiplinli bir şekilde e, çalışmış olduğunu yerinde görerek bu bizi daha çok heyecanlandırdı.
Bugün Vizyon Arena'dayız. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kalabalık var. Binler değil, on binler var. Bu muhteşem kalabalıkta bulunmaktan büyük onur duyuyorum ve şirketimizin bize göstermiş olduğu misafirperverliklerden çok memnun kaldık.
Herkese merhaba. Ben Diamond Master Gülay Sezer. Kore'de muhteşem bir misafirperverlikle karşılandık ve çok güzel bir altı yedi gün geçirdik. Şu anda da Success Akademi'deyiz. Harika bir e, turumuz var. Önümüzdeki yıl, yıl yapılacak olan Success turunda Türkiye'den daha güçlü gelmeyi e, arzu ediyoruz.
Merhabalar, ben Atomy Türkiye Diamond Master Semra Biberoğlu Gökdemir. Bu ilk etkinliğimiz, ilk seyahatimiz. Gerçekten beş gün dolu dolu geçirdik. Gezmediğimiz yer kalmadı. Tarihi eserlerden tutun ve en çok etkileyen tabii içerideki yedi bin kişi ve başaran kişilerdi. Demek ki Atomy'nin ilklerinden olarak geldiğimiz bu etkinlikte bir sonrakinde o salonun yarısından çoğu bize ait olacak.
Şu anda sizlere Kore'den sesleniyorum. Bu promosyonu kazandığım için, bu deneyimi yaşadığım için çok mutluyum. Herkese bu deneyimi yaşamasını tavsiye ediyorum.
Merhabalar, Devrim Makal ben. Türkiye'den katılıyorum. Şu anda Kore'deyim ve bir haftalık Kore seyahatini kazandım. İnanılmaz bir deneyim yaşadım. Şu anda Atomy'nin e, binasındayız ve burada muhteşem bir Success Akademi yapılıyor. yedi bin kişi arasında sinerji muhteşem, biz inanılmaz.
Merhaba Atomy ailesi. Ben Diamond Master Murat Bozan. Tek bir e, cümle söyleyebilirim. İyi ki Success Atomy'yi kazanmışım. Çünkü burada inanılmaz bir atmosfer var. Firma kusursuz organizasyon yeteneği, inanılmaz bir organizasyon kurmuş ve iyi ki Atomy'liyim. İyi ki Atomy'yi tercih etmişim.
Merhabalar, Tülay Akgün'ü ben, Celeste Master kariyerindeyim. Kore'deki Success programına gelmek benim için bambaşka bir duygu. Bu atmosferi yaşamak bambaşka bir duygu. Hepinizin burada olmasını gönülden isterim. Dilerim bir dahaki sefere bütün ekip olarak, Türkiye olarak burada oluruz. Burada bizlere bu geziyi sağlayan Atomy ailesine ve liderlerine sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Merhabalar, ben Türkiye'den ilk Güney Kore seyahatine katılan ekipteyim. Esra Ceylan Yayla olarak, Sales Master olarak ve gerçekten daha önce birlikte çalıştığım uluslararası network marketing firmalarıyla da kıyaslayınca inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Şirketin sahipleri çok güzel insanlar, inanılmaz vizyonist. Gezdiğimiz yerler, şirkete ait olan yerler, mekanları dolaştık ve gördüklerimiz karşısında gerçekten dilimiz tutuldu.
Merhabalar, ben Safiye Nur.
Bugün gerçekten burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Atomy'nin özellikle kurulduğu, doğduğu ve büyümeye devam ettiği yerleri görmek ve işin mutfağında üretim kısmına şahit olmak çok heyecan verici. Ee, ülkemize dönerken özellikle işimizi büyütmeye, geliştirmeye devam ediyor olacağız.
박한길 회장님을 뜨거운 박수로 환영해 주십시오. 함께 성공으로 가고 싶은 그 길, 박한길 회장님께.
스물네 분이 아, 오셨습니다. Merhaba. 예, 반갑습니다.